Kahretsin. Kahretsin. Ah!
Bunların kanı patron.
Bırak Şahin!
Kendine zarar verme patron, daha yeni iyileştin.
Bu iş burada bitmedi Şahin. Bu iş burada bitmez. Onu öldüremedik belki ama öldürmekten beter edeceğiz Şahin.
Ederiz patron, ederiz.
Baran Karabey'e öyle büyük bir acı yaşatacağım ki çok pişman olacak. Ama önce düşünmem lazım. Önce düşünmem lazım. Düşünmem lazım.
Bak. Uyudu bile. Uslu oğlum benim.
Oğlumuz da annesi gibi uykuya düşkün olacak. Belli.
Herhalde. Çok tuhaf değil mi Baran? Sanki ondan öncesi yokmuş gibi. Daha doğrusu hiç onsuz olmamışız gibi. Hep hayatımızdaymış da suretini ilk defa gösteriyor gibi.
Sevdiğimiz her şey, herkes aslında hep hayatımızdadır. Sadece günün birinde karşılaşmayı bekleriz. İkimizin karşılaşması gibi.
İyi ki karşılaştık.
İyi ki. Evet. Oğlumuzun isminin kulağına okunması lazım.
Ay evet. Kim okuyacak?
Babam, aile büyüğü. Başka kim olabilir ki?
Diğerleri kırılmaz değil mi?
Yok yok, kırılmaz. Kimin okuyacağını sen seçersen herkes saygı duyar.
Ahmet amca okusa olur mu Baran? İkimizin üzerinde çok desteği var. En zor zamanlarımızda rehberlik etti ikimize de. Biz de ona bir teşekkür etmiş oluruz.
Olabilir. Ama bugün geç oldu. Yarın rica ederiz. Kırmaz bizi. Çok da mutlu olur.
Ağrım var.
Biraz.
Hadi yat dinlen. Çok ayakta kaldın zaten.
Yok yok, iyiyim ben.
Dilan kırma beni. Bak hazır Miranda uyumuşken uzan dinlen sen de.
Peki.
Ben de bebeğimizi beşiğine koyayım.
Yanımda kalsa olmaz mı?
Aynı odadayız zaten.
Olsun, yine de özlerim ben onu.
Olmaz. Alışmamız lazım. Hadi yat dinlen. Ben de sana yiyecek bir şeyler getireyim. Hem ilaç saatinde olmalı zaten. Yerinden sakın kalkmak yok. Gülümse.
Dayanamadım sensizliğe. Sakın kalktığımı babana söyleme, olur mu?
Cevdet. Bak bu kuyumcu işini, altın işini unutma. Bak bebek görmeye eli boş gidilmez, öyle rezil oluruz vallahi benden sana söylemesi.
Cevriyem dört defa söyledin ya. Dört defa. Unutur muyum artık?
Ay ne bileyim Cevdet Allah aşkına ya kafam mı kaldı bende, akıl mı kaldı? Diloş'la uğraşmaktan vallahi aklım gitti ha.
Cevriyem yarın gideceğiz ya zaten. Bugün unutsak ne olacak? Yarın alırız ya. Bak telaş yapma demeyeceğim anlıyorum ama sakin ol biraz. Tamam mı?
Olamam Cevdet, olamam. Dünyanın bin bir türlü hali var. Ne zaman ne olacağını bilemezsin. Her an her şey olabilir. Bugün işini yarına bırakma demişler. O yüzden sen git altınımızı al.
Tamam karıcığım tamam. Ben hiç güzel karımı rezil eder miyim? Ha? Ama sen beni daha fazla tutarsan böyle lafa ne kuyumcu kalacak ne iş güç. Geç kalıyorum. Tamam mı hayatım? Geç kalıyorum. Oh. Hadi bakalım.
Ya.
Ha, ya sen benimle uğraşacaksın. Küçük Diloş'umuzla uğraş. Hadi bakalım.
İyi hadi işin rast gitsin hadi.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi bay bay. Hadi. Unutma Cevdet.
Tamam tamam. Unutmam artık.
Sana söylemek istediğim o kadar çok şey var ki oğlum. Belki erken bunlar için. Ama bilmeni istiyorum. Sana içine doğduğun dünyanın sadece sevgi ve merhametten ibaret olduğunu söylemek çok isterdim. Ama öyle değil. İnişli çıkışlı bir yol bu. Arada tökezleyeceğin, düşüp dizlerini kanatacağın bir yol. Ama babanla biz her zaman senin yanındayız. Elini hiçbir zaman bırakmayacağız oğlum. Baban da, ben de seni her şeyden çok seviyoruz. Ve bu sonsuza kadar böyle kalacak. İyi ki geldin Miran. İyi ki bizim oğlumuz oldun.
Dilan.
Eyvah, yakalandık.
Ne yapıyorsun ayakta? Ne konuştuk biz?
Bebeğimiz uyanacak şimdi.
Uyanmaz uyanmaz. Önce bir şeyler yiyeceksin. Sonra ilaçlarını içeceksin. Sonra da yatıp dinleneceksin. Hadi.
Hiç canım istemiyor.
Dilan, üzme beni hadi. Geç. Al bakalım şunu. Bunların hepsi bitecek. Sen iyi beslen ki oğlumuza da faydası olsun. Değil mi? Hadi bakalım.
Uyandı galiba.
Uyanmaz uyanmaz. Uykusunda mırıldanıyor sadece. Şimdi ilgi sırası annemizde. Aç bakayım ağzını. Aç. Bir tane daha. Al bakalım. Dur. Gel. Aferin sana. Oğlumun anası. Aç bakayım.